Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün AWOX marka şarjlı süpürgeyi aldık. Onun açılımını yapıyoruz. Açalım bakalım. Evet, içinde. Evet. Bir tane şarj makinesine birlikte şarj yatağı. Aynen. Evet, kutunun içinde kullanma kılavuzu, garanti belgesi, böyle bir aparatı çıktı. Uç aparatı bu da. Evet, bakalım bakalım. Makinemiz bu şekilde arkadaşlar. Böyle şarj yatağına takılı bir şekilde. Evet, şarjlı el süpürgesinin açılımını yaptık arkadaşlar. Şarj aleti şu şekilde. Bunu isterseniz böyle duvara monte edebiliyoruz. Arkada monte yeri var şuradan. Şuralardan. Duvara monte edip mesela şöyle şarjını koyabiliriz. Veyahut da bunlar masa üstünde de durabilir. Bu şekilde düz bir yer. Makineye şöyle koyduğumuz zaman şarj edecek. Bir tane dediğimiz gibi bir tane de uç var. Şöyle ince yerler almak için. Şunu da şöyle taktık mı? Şu anda şarjı var mı yok mu bilmiyorum gelişte. Onu kontrol edelim bir. Evet, şu anda şarjı var. Çekişi şu anda güzel gibi gözüküyor. Evet. Bu şekilde. Bunun torbası, haznesini de şuradan açılıyor zannedersem. Evet. Şurası da şey yeri. Evet. Bu şekilde bunun içeride torbası da haznesi de burada. Şunu çıkarıp temizliyoruz. Filtresi. Evet. Bu şekilde.